Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte fiyatlar gerçekten düştü ama şöyle ki söyleyeyim sizlere. Yani alabileceğiniz en iyi fiyatlardan bir tanesi bilgisayarı dizmeye çalışacağız bugün. Yani oyun odaklı, edit odaklı veya farklı şeyler odaklı bir şeyler dizmeye çalışacağız. Genelde oyun odaklı ve edit programları olsun. Kullanma amaçlı bilgisayar dizeceğiz. Bu yüzden dolayı da hani sırf video çekip de atayım kanala da işte izlensin diye öyle videoları çekip atmayacağız. Çünkü yani şu an bu bilgisayarı dizsek evet iyi bilgisayar, kötü değil. Fakat biz birazcık daha orta segmentte bir bilgisayar dizeceğiz sizlere. Karşımızda ne var? Karşımızda ekran kartı olarak AMD'nin yine her zamanki gibi RX 6500 XT ekran kartımız. 64 bit DDR6 oyuncu ekran kartı. Bu oyuncu ekran kartını gerçekten hani bilen arkadaşlar böyle gömmüşler bu ekran kartını. İşte 6500X ekran kartı ekran kartı değil, işte 64 bit olması baya kötü, çok iyi değil diye yorumlar yazmışlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim kullandığım ekran kartı 1650 Asus Dual serisinden. Bu ekran kartı da RX 6500 XT ve şöyle bir şey yaptım ben. Araştırdıklarım ve incelemelerinden yola çıkarak sizlere şunu söylemek istiyorum. RX 6500 XT 1650 Nvidia'nın 1650 ekran kartını ciddi şekilde fark atıyor FPS olarak. Bunları zaten araştırıp bakabilirsiniz. Karşılaştırmalar zaten YouTube'da var. Sizler de açıp bakabilirsiniz. Bugün gerçekten en iyi ekran kartlarından bir tanesi 6500 XT ekran kartı. Bu ekran kartı çok iyi bir ekran kartıdır. Benim ekran kartımı bile ciddi şekilde fark atıyor. 4300 TL. Diğer iki 1650 ekran kartı ise 4800, 4900, 5000 arasında bir fiyat geziyor. Bunun fiyatı 4300 TL. Bunu aldıktan sonra zaten gerçekten memnun kalacaksınız ve yorumlarda da bana zaten dua edeceksiniz arkadaşlar. Ekran kartımız bu. Güzel bir ekran kartımız. Yanında sizlere şu Intel i3 10100F işlemciyi seçmedim arkadaşlar. Bunun fiyatı 1434 TL. Zaten fiyatlar düştükçe düşüyor. Yani bunu sizlere tavsiye etmiyorum. Orta segmentteki bilgisayarın fiyatları daha çok düştüğü için de bunu size tavsiye etmiyorum. Alacaksanız bunun 3-4 kat daha iyisini alın. O zaman karşımızda ne var? Intel i5 11400F işlemci var. Çünkü bu benim kullandığım işlemci 2.60 GHz 12 MB ön belleği ile 1200 soketli efsane bir işlemcidir arkadaşlar. Ben bu işlemciyi bizzat kendi bilgisayarımda kullanıyorum ve gayet de çok çok memnunum. Oyunlar olsun, editlerde olsun, işte programlarda genelde Premiere Pro'larda çok edit yaparım ve o işlemcinin hızı benim o editlerde çok rahat bir şekilde yapmamı sağlıyor. Render alırken de zaten ekran kartım üzerinden alıyorum. Bu işlemcimiz 2.60 GHz frekans hızı ise yani turboyla. Eğer bu işlemci overclock yaparsanız mutlaka mutlaka sıvı soğutmalı bir tane fan alın. Yoksa aksi takdirde işlemcinizi yakarsınız. Yoksa gerçekten tavsiye etmiyorum size overclock yapmanıza. Zaten bir işlemci gerçekten çok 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 iyi bir işlemci. Hani işte ben daha çok hız istiyorum derseniz, böyle ciddi şekilde hız istiyorum derseniz overclock yaparsanız da lütfen ama lütfen sıvı soğutma alın. Bu işlemcimiz zaten fiyat performanslı olarak gerçekten çok güzel bir işlemcimiz. Şu an stokta yok diyor ama fiyatı 2000 TL olması lazım. 2200-2500 arası bir şey olması lazım ama gerçekten çok güzel bir işlemcidir. Size Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten bu işlemci, bu ekran kartı aldığınızda vazgeçilmez bir bitirim ikili gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bayağı bir güçlü oluyor. Haberiniz olsun. Anakartımız yine MSI'den Pro H410 MB soketli anakartımız 1200 soketli. Neden 1200 soketli? Çünkü bu işlemcimiz Intel i5 11400F 1200 soketli olduğu için 1200 soketli olduğu için anakartımız da 1200 soketli. Yani bu yenilenmiş 1700 soketlilerden değil. Bu 1200 soketli. Bu işlemci gerçekten çok çok bir iyi işlemcidir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Anakartımız da zaten ona uyumlu olduğu için anakartımız 1159 TL. Pahalı mı anakart? Evet pahalı. Gerçekten çok pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar uyumlu yazılımsal sorunlar olmasın diye mecburen bunu seçtik. Yani bunun altından sonra zaten de bayağı bir işinizi görecek. RAM'lerimiz de ise gerçekten hani standart abi. 3200 GHz'lık 8x8 16 GB'lık DDR4 gaming RAM'ler. Bu RAM'ler zaten 3200 GHz olduğu için fazlasına gerek yok. 16 GB DDR4'ü hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Sizin için gayet stabil ve uygun bir fiyatlı bir RAM'dir. Bunu size tavsiye ediyorum arkadaşlar. 3600 GHz'de alsanız bile maalesef ki anakartımız en fazla 3200 GHz'de destekliyor. Bu yüzden dolayı da 3200'den fazlasını desteklemiyor. Haberiniz olsun. Yani RAM'i boşalmış olursunuz. RAM'imizi de seçtik. SSD'miz. SSD'yi de sizlere gidip de SATA SSD seçmedim. Bakın şurada SATA SSD var. Buradaki SATA SSD'ni değil de M.2 SSD'ni sizlere seçtim. Eğer ki paranız yoksa SATA SSD'yi kullanabilirsiniz. 480 GB'e. Sıkıntı yok ama ileride mecburen yükseltmeniz gerekiyor. Ben de size gittim ki yani hızlı istiyorsanız abi seçeceksiniz bunu. M.2 SSD. Bunun fiyatı 2082 TL. Neden 2082 TL 500 GB'de bir tane SSD'ye para vereyim derseniz, bu SSD arkadaşlar okuma hızları ve yazma hızları ciddi şekilde çok ciddi yüksektir. Yazma hızımız burada da yazdığı gibi 5000 MB hız yazma hızı var ve okuma hızı ise 6900 MB okuma hızı var. Çok çok bir hızlı bir SSD'dir. PCS 4.0 destekliyor arkadaşlar. Bu SSD çok çok bir iyi SSD'dir ve zaten yorumlarda zaten herkes böyle çok iyi, çok iyi, çok iyi yorumlar yazıyor. Bunu da sizlere tavsiye ediyorum. Ya zaten tavsiye üzerine bu bilgisayar ister alıp ister almamak size kalmış. İsterse parçalarınızı kendinize göre değiştirebilirsiniz ama en stabil, fazlasına gerek yok. Yani işinizi çok rahat görecek. İlla bunu alayım biraz daha işimi çok görecek diye bir şey yok. Çok milim işlerinizi halledebilirsiniz. Kasamızda 750 wattlık, aslında 750 wattlık değil kasa. Ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi PS Hyper'in bu 80 bronz sertifikalı olan Hyper 80 artı Pro Power Supply'ımız sizlere neden tavsiye ediyorum? Çünkü 550 watt ya, hani arada çok ciddi fark olmadığı için sizlere aslında bunu tavsiye ederim. 200 TL daha ödeyebilecekseniz bunu tavsiye ederim. Ama yok o kadar çıkmaz derseniz bunu tabii ki de kullanabilirsiniz. Bu da sizin işinizi çok rahat bir şekilde görür. Bu sadece ileride, yani yıllar sonra böyle 4, 5, 6 yıl sonra işte ekran kartınızı yükseltirseniz, işte işlemcinizi yükseltirseniz bunların da belli bir watt tüketimi oluyor. Yüksek watt tüketimi oluyor. Bu yüzden dolayı da hani ileride de sizlere hiçbir şekilde sorun yaşatmaması kaydıyla yine de sizlere kalmış bir şey. Eğer ki bütçeniz kısıtlı değilse, birazcık olsun varsa 200 lira daha verip bunun bu yani bu Power supply alabilirsiniz dostlarım. Power supply'ımızı seçtikten sonra kasamıza geliyoruz dostlarım. Kasamız normalde bu size gelecek ama sizler özelleştirme kısmından geldiğinizde ise bu kasayı değil de bu kasayı seçebilirsiniz. Bu kasayı neden seçeceksiniz? Çünkü bu kasada benim kullandığım kasa gerçekten çok güzel bir kasa ve çok iyi bir soğutuyor ve kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Çok güzel bir kasadır. Ama yok ben 92 lira fazla para ödemek istemiyorum derseniz yine sıkıntı yok ama bunun birazcık daha görünüşü olarak biraz daha ışıklı mışıklı daha fazla iyi. Haberiniz olsun. Ona göre siz bir seçim yaparsınız. Tavsiye üzerine derseniz tabii ki de bunu sizlere seçerim. 92 TL daha fazla para ödeyip daha iyi bir görünüş olarak bir tane kasa alırsınız. Bunların toplam fiyatını hemen sizlere söylemek istersem eğer M.2 SSD'mizi zaten depolama olarak M.2 SSD seçtik. Ekran kartımız zaten RX 6500 XT, çok güçlü bir ekran kartımız. İşlemcimiz de Intel Core i5 11400F seçtiğimizde ise sizlere 11.160 TL'ye geliyor. 11.160 TL'ye bu bilgisayarda yapamayacağınız hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Her şeyi takır takır yapabilirsiniz. Tabi burada özelleştirme kısmından ekstra hani ürün aldığınızda ise sizlere indirim olarak daha düşük bir fiyata bunları da seçebilirsiniz. Eğer ki monitör lazımsa size, bütçeniz varsa da bu daha uyguna gelir bu şekilde. O yüzden dolayı sizlere tavsiye ederim ama bütçeniz yoksa da almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. İkinci elde alıp benim gibi kullanabilirsiniz. Toplamda 11.160 TL'ye gerçekten çok iyi bir bilgisayar dizdik arkadaşlar. Bu bilgisayarda istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Görünüşü olsun, her şey olsun çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Hoşunuza gidecek bir bilgisayar. Yarın öbür gün bir şey olduğunda kastı, donduğu gibi şeyler yaşamayacaksınız. Umarım ki beğenmişsinizdir. Zaten alan arkadaşlar olursa da yorumlar kısmında kendi bir belirsin ve yorumlarda da düşüncelerini de bir yazsın bize, biz de bilelim. Gerçekten ömür boyu kullanacağınız bir bilgisayar. Zaten paranız hiçbir zaman çöpe gitmeyecek. Bu bilgisayar altından sonra her zaman kârda olacaksınız. Çünkü bu fiyata yani bu ekonomi şartlarında bu fiyata bulmak gerçekten öpüp başınıza koyacaksınız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Kanalım önerilen videolara çıkmıyor. Herkes bir yorum, bir beğeni atarsa kanalım önerilen videolara çıkar ve daha çok kişiye ulaşmış olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.